Yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Çek anneciğim.
Sayın Dekanımız, değerli akademisyenlerimiz, kıymetli davetliler ve sevgili arkadaşlarım. Öncelikle diploma törenimize hoş geldiniz. Ben Meryem Nalbant, az önce anons edildiğim gibi. Ve bu da bu kadar büyük bir topluluğa yaptığım ilk konuşma. Ama bana öyle geliyor ki son olmayacak. İlk olarak hep birlikte geçirdiğimiz son dört beş seneye bir beraber bakalım istiyorum. Birçoğumuz üniversiteye ilk adımımızı pandemi noktasında ya maskelerimizi attık ya da hiç atamadık. iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremleriyle maddi manevi kayıplar yaşadık ve beraber yas tuttuk. Bu yıl ise yine kıymetli insanlar kaybettiğimiz bir yangın felaketinin ardından kampüsümüzde de hissedilen bir deprem yaşadık. Tabii tüm bunların eşlikçisi de sakinleşmeyen politik bir atmosfer ve derinleşen ekonomik kriz oldu. Yani bizler şu anki mezun olarak bence ileriki çocuklarımıza bak ben ne şartlarda yine de okula gidiyordum diye nasihat verecek duruma fazlasıyla geldik diyebilirim. Bugün ise yüksek öğretimimizi tamamlayarak artık öğrencilikten mühendisliğe geçmiş bulunuyoruz. Peki biz mühendislik olarak, mühendisler olarak tam olarak ne yapıyoruz? Kısaca belli verileri analiz ediyoruz, sistemleri gözlemliyoruz ve çözümler üretiyoruz. Tabii bu süreçte de rehberimizi bilim, mantık ve doğruluk gibi değerler arasından seçiyoruz. Eğer ki cevapları yalnızca e, bu değerlerde ararsanız kusursuz ve zarif çözümler bulabilirsiniz. Fakat e, en azından bence bu denklemden empati çıkardığınızda kattığınız değer çoğu zaman başkalarının kurduğu çarkları döndürmekten pek de farklı olmuyor. Öyle ki bilim köprüler kurabildiği gibi duvarlar da örebiliyor ve unutmamak gerek ki kurmamız gereken tek köprüler fiziki olanlardan ibaret değil, aynı zamanda insani de. Ben bu konuşmayı hazırlarken bilim ve vicdan kelimelerine odaklandım. O sırada da şunu öğrendim. İlginçtir ki iki kelime Latince karşılığı aynı kökten geliyormuş. Bilim bilmek, yani hakikati aramak anlamına gelirken vicdan ise birlikte bilmek, yani kişinin eylemlerinin ahlaki bilincine sahip olması demekmiş. Bu açıdan bakıldığında tarih boyunca e, ne zaman bilimsel ilerleme etikten kopuk şekilde yürüdüğü, o zamanlarda şahit olduğumuz yıkımlar pek de şaşırtıcı olmuyor. Tabii konu empati, dürüstlük, iyilik gibi şeylere geldiğinde şu anda tam olarak benim de bu kürsüde yaptığım gibi konuşmak en basiti, e, hatta bence en anlamsızı. Çünkü benim sevdiğim bir söz vardır, kimse sınanmadı günah masum değildir diye. E, hiçbirimizden dünyayı kurtarmasını beklemek adil değil. Fakat ben gerçek bir fark yaratmanın da hayattaki küçük şeylerde yaptığını inanıyorum. Bu küçük şeyler de bizim hayattaki rollerimize göre şekillenebilir. Örneğin aileniz için fedakarlıklarda bulunabilirsiniz. Öğrencilerinizin hakkını arar ve gözetirsiniz. Yetkinizi kötüye kullanmazsınız, haksızlığa ve hukuksuzluğa ortak olmamakla beraber gözde yummazsınız.
Bu saydıklarım birilerini karşınıza alarak ben iyi bir insanım demekten çok daha zor. İşte tam bu yüzden değerlerimizle test edildiğimiz durumlarda kendimize hatırlamamız gereken bazı şeyler var. Örneğin sorumluluğumuz yalnızca bağlı bulunduğumuz kurumlara değil, gözetmemiz gereken iyilik ise yalnızca kendimizle sınırlı değil. Diliyorum ki geceleri gökyüzüne füzelere, akşamları haberleri açtığımızda savaşları görmediğimiz bir gelecek vardır. Ben ve buradaki tüm mezun arkadaşlarım için ise tek temennim, geleceği inşa ederken insanlığa yalnızca aklımızla değil, vicdanımızla hizmet eden bir nesil olması. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Değerli konuşmanız için çok teşekkür ediyoruz. Sırada bilgisayar mühendisliği tezli tezsiz yüksek lisans öğrencilerimizin diplomalarının takdimi var. Fen Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor